Son günlerde Tarım ve Orman Bakanlığı'nın marketlerde ve alışveriş merkezlerinde yapmış olduğu gıda denetimlerinde merdiven altı ürünler başta olmak üzere sağlıklı üretilmemesi sonucu insanların zehirlenme, ciltte tahriş gibi belirtilerle karşılaşmalarını göz önüne alarak TV41 kameralarına uyarılarda bulundu.
Evet.
Nedir?
Şimdi öncelikle gıda güvenliğine maalesef dikkat etmiyoruz. Hatta ben buna şöyle diyorum, gıda terörizmi diyorum buna. Çünkü çok fazla merdiven altı üretim var, çok fazla paketli gıda var. Haliyle bunlara dikkat edilmezse insanlarımızın sağlığını etkileyebiliyor. Şu son zamanlarda havalar çok fazla sıcak gidiyor. Özellikle hayvansal ürünler, gıdalar çok çabuk bozulabiliyor. Kanatlı eti, süt olsun, bunlar çok çabuk kolay bozulabiliyor ve vatandaşımız tükettiği zaman da zehirlenmeler meydana gelebiliyor. Yani burada tabii vatandaşlarımızın dikkat etmesi gereken çok çok fazla şeyler var. Bunlar özellikle işte merdiven altı yerlerden herhangi bir et ve et ürünü, süt ve süt ürünü almalarını kesinlikle tavsiye etmiyoruz.